Sizlere benim ee, ücretsiz olarak vermiş olduğum e, sistemler. Yani bunlardan e, hiçbir şekilde ücret almıyorum ve ömrünün sonuna kadar da ücret almayacağım. Ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz. Neden? Çünkü temel olarak grafiklerde işlem yapan arkadaşlarımızın muhakkak kullanması gereken sistemler. Bu arada güncellendi. Bir önceki videodan farklı bu video, bilginiz olsun. Sistemler güncellendi. En azından bir tanesi, yani şu anki sistem güncellendi. Mobil için uygulandı özellikle, onu da söyleyeyim. Bakın burada sağ tarafta sizlere hedef, stop loss, trend durumu, alternatif senaryoda ne yapacağınız, uyarılar, işte volatilite, trend, en üstte trend durumu ne olduğunu tek bir tıkla görebiliyorsunuz ve ayrıyeten burada ayarlar kısmında bakın alarm bildirimlerini açtığınız zaman trend dönüşü, R S I, hacim, Fibonacci, yani tüm durumlarda sizi uyarıyor. Böyle bir sistemin temel olarak tüm arkadaşlarımızda olmasını, e, en azından ben çok doğru buluyorum ve o yüzden sizler için yaptım. Mobilde kullanacaksanız bakın şu anda büyük panel boyutunda, bunu küçük yaptığınız zaman direkt zaten minnacık oluyor. Tablo konumundan da istediğiniz bölümü bunu alabilirsiniz. Saydamlığını ayarlayabilirsiniz.